Merhaba mitoloji ve tarih meraklıları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri Orta Asya'nın bozkırlarına, Türk mitolojisinin en gizemli ve güçlü sembollerinden birinin kalbine götüreceğim. Hazırsanız Uygur Kağanlığı'nın kökenlerini anlatan efsanevi Türeyiş Destanı'nı birlikte keşfedelim. Her şey kudretli Hun Hakanı'nın güzellikleriyle dillere destan iki kızıyla başlar. Bu prensesler o kadar güzellerdi ki halk onların ancak tanrılarla evlenebileceğine, ölümlüler için yaratılmadıklarına inanırdı. Hakan da bu düşünceye o kadar kapılmıştı ki kızlarını insanlardan korumak için eşi benzeri görülmemiş bir karar aldı. Ülkesinin en ücra köşesine, insan ayağının değmediği topraklara devasa bir kule inşa ettirdi ve iki güzel kızını bu kuleye kapattı. Ardından günlerce, gecelerce kendi inandığı tanrısına yalvarmaya başladı. "Ey ulu tanrım" diye yakardı, "gel ve bu eşsiz güzelliklere layık olduğunu göster." Duaları o kadar içtendi ki sonunda bir gün göklerden bir yanıt geldi. Ancak bu yanıt beklenmedik bir şekildeydi. Ulu Tanrı bir bozkurt suretine bürünerek kulenin önüne geldi. Efsaneye göre bu ilahi bozkurt Hakan'ın kızlarıyla evlendi. Bu kutsal birleşmeden dokuz Oğuz ve on Uygur boylarını oluşturacak çocuklar dünyaya geldi. Bu çocukların hepsi ataları olan Bozkurt'un ruhunu taşıyordu. Sesleri kurda benziyor, yüreklerinde Bozkır'ın özgür ruhunu hissediyorlardı. İşte Uygurların soyu bu ilahi ve efsanevi olayla böyle başladı. Türeyiş Destanı aslında bir başlangıcın hikayesidir. Göktürklerin Bozkurt Destanı'yla olan benzerlikleri, kurt motifinin Türk kültüründeki derin ve kutsal yerini bir kez daha gözler önüne serer. Bu destan sadece bir soyun nasıl başladığını değil, aynı zamanda bir milletin karakterini, gücünü ve doğayla olan bağını da anlatır. Hatta kendisinden sonra gelen ve bir başka videoda mutlaka anlatacağım göç destanının da temellerini atar. Bu kadim hikaye hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Mitolojideki favori sembolünüz nedir? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki efsanede görüşmek üzere, hoşça kalın.